Merhaba arkadaşlar. Veteriner bölümüyle karşınızdayım. Bölümü mümkün olduğunca tanıtmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Arkadaşlar, veteriner bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi diğer birçok lisans programından farklı olarak 5 yıl. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise 180. Sayısal puanınızın oluşmasında TYT'nin %40, AYT'nin ise %60 etkisi var. TYT'de Türkçe, matematik, sosyal ve fen testleri var. Hepsini çözmeniz gerekiyor. AYT'de ise sizin çözmeniz gereken testler sayısal puan için matematik ve fen testleri. AYT'de bulunan diğer testleri de elbette çözebiliyorsunuz. Ancak bu testler sizin sayısal puanınızı etkilemiyor. Sadece sözel ve eşit ağırlık puan türlerine sahip oluyorsunuz. Böylece isterseniz bu alanlardan da tercih yapabiliyorsunuz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına bakalım. Bu bölümü bitirenler Tarım ve Orman Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve Gümrük Muhafaza Müdürlüklerinin hayvan sağlığı bölümlerinde, Türkiye Jokey Kulübü'ne bağlı hayvan hastanelerinde, büyükşehir, il ve ilçe belediyelerinin hayvan hastanesi, hayvan barınakları, kesimhaneler ve gıda denetim birimlerinde görev alabilir. Peki veterinerler ne iş yaparlar? Hayvanların hastalık, sakatlık ve yaralarını teşhis ederek gerekli ameliyat ve tedavilerini yapar. Atama konusunda en şanslı bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. 2000 diyorum. Son 5 yılda gerçekleştirilen KPSS atamalarında bu bölüme toplamda 2505 kontenjan verilmiş. Son alımlarda ise mezunlar 73 ve üzeri puanlarla kamu kurumlarına atanabilmişler. Arkadaşlar, kamu kurumlarına atandığınız zaman maaşınız 6-7 bin lira arasında oluyor. Özel sektörde çalıştığınız zaman çok daha fazlasını da kazanabiliyorsunuz veya daha azını da kazanabiliyorsunuz. Bu biraz sizin çalıştığınız yere bağlı, kliniğinize bağlı diyebiliriz. Bölümle ilgili herhangi bir bilgi değişikliği olursa gerekli açıklamalar videomuzun açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın. Arkadaşlar, ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık ayrıca. Dilerseniz Google'a veteriner bölümü elizam.net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.